Bir gün şeytan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelir. Sahabeler de orada bulunmaktadır. Ve şeytan der ki, Ya Muhammed, ben bugün Allah tarafından sana hiçbir şeyi yalan söylememek üzere görevlendirildim der. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona bazı sorular sorar ve şöyle bir soru sorar. Bu dünyadaki en sevmediğin kişi kimdir ey melun? Şeytan cevap verir. Bu dünyadaki en sevmediğim kişi sensin ya Muhammed der. Ve sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, peki benden sonra kimi sevmezsin diye sorunca şeytan şöyle cevap verir. Namazını kılan, iffetini muhafaza eden gençtir der.